Bu haberi söylemek istedim. Nimo TV'li olacak bir gün herkes. Herkes kanka, merak
Aynen kanka, şu an ben de Nimo TV'liyim bu saatten sonra. <laughs> Hayırlı olsun, imzaya
E bak mesela. Nasıl savunacağım bu adama karşı şimdi platformu? Anlatabiliyor muyum?
geliyorum. <laughs>
etmeyin. Ve şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ben bir platform için çok savaştım. Emin olun çok fazla
Ne yaptın kanka, PUBG'de adam mı vurdun ya? <laughs> Savaşmak dediğin cepheye mi gittin?
savaştım ve en güçlü olabilmek için, diğer rakiplerimizi devirebilmek için tabii ki de devirdik arkadaşlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne yapmış?
En güçlü olabilmek için, diğer rakiplerimizi devirebilmek için tabii ki de devirdik
Tabii ki de devirdik kanka. Yok kanka, deviremedin ya, yanlışım var, haberin olsun. <laughs> Yok yok, deviremedin. Olmadı o iş. Vallahi.
arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Hadi bakayım. Aynen kanka.
Hadi bakayım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu savaşı biz
Adam, adam.
kazandık. Bir tane rakibimizi eledik. Küçük bir rakipti ama
Küçük bir rakipte.
güzeldi. Yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Anla abi biraz ama objektif bak, adam biraz da boş yapıyor. Ona mı kaldı mezarcı eleştir. Oğlum herkes eleştirebilir. Beni de herkes eleştirebilir. Kardeşim isimlere takılmayın ya. Anlatabiliyor muyum? A kişisi, B kişisi, C kişisi, bu dünya, bu şey cumhuriyet, bu sınırlar içinde herkes özgür. Düşünce özgürlüğü var. İsteyen istediğini eleştirebilir. Sana mı kaldı, ona mı kaldı, buna mı kaldı? Yok. Yani bu niye böyle şeylere takılıyorsunuz anladın mı? Beni sokakta geçen 10 yaşında çocuk bile eleştirebilir. Çünkü buna hakkı var. Anlatabiliyor muyum? Düşünce özgürlüğü var bu ülkede baba. Yanlış şey, niye bunlara takıldınız ben onu anlamadım. Adam eleştirmiş. Ha şu an ne oldu? Bu konuşmaların üzerine platform kapandıktan sonra bizim yani kardeşimizin platformu bu şekilde konuşmakta özgür yani. Anlatabiliyor muyum? Boş konuşmuş, şey konuşmuş diyorsunuz. Boş moş konuşmamış baba. Sen biz kralız, biz şeyiz, biz oyuz dersen tak diye göt olup platform kapanırsa böyle olursun. Ya anlatabiliyor muyum yani? Böyle olur. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim yani? Yapacak bir şey yok. Yalaka sikik konuşma sen. Ya aslan parçası, beni yalvarırım bir bulsana ya. Sen bir...
Of, şu sosyal medya işte bak. Mesela görüyor musun bak, bunun bile bana yazmaya hakkı var. Çünkü düşünce özgürlüğü var. Bu amına kodumun beyinsizi bile bana bunu söyleyebiliyorsa bırakın da bu adam konuşsun. Aslan yani. Hani bu kadar net bir örnek. Bak anında çıktı bir tane dallama. Bu bile düşünce hakkını bana bu kadar rahat söyleyebiliyorsa bu şekilde, bu şekilde bak bu hitapla bu adam hitabını bozmadan eleştiriyor. Sence hangisi daha büyük suç? Bence bunda bir sıkıntı yok. Asıl sıkıntı bunda amına koyayım. Şu chat'tekini bulacaksın. Bu yani.
Bizim karşımızda kimse duramayacak.
Adam, adam.
Aynen kanka. Karşınızda duramadım, düşüyorum. Tutun kollarımdan. Düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım. Yalnızım yalnız.
Amigo sen mesela Kaos'ta oynamıyorsun. Birisi gelse oynamasa. Kardeşim ben Antalya'dayken de bu soru bana 500 kere sorulmuştur. Ve 500'üne de cevap vermişimdir. Cevabım da aynen şudur. Arkadaşlar biz iş yapıyoruz ve ortak oynadığımızda işimizi kaliteli bir şekilde mecra edemediğimiz için birlikte oynamıyoruz. Ben bu cevabı 500 kere verdim. Kimseye de dönüp sana ne dememişimdir. Yayına gelen bilen adamlar da bilir. Çünkü o insan izleyici ve bana bunu sormaya hakkı var. Ben de yayıncıysam elimden geldiğince bunları cevaplamaya hakkım var. Ha, cevaplamak zorundayım. Çünkü ben o adam için yayın açıyorum. Anlatabiliyor muyum? Olay bu.
Ya.
Bak. Seni tanımam etmem. İnşallah durumun da yerindedir. İnşallah durumuna da hiçbir zeval gelmez. Bunu gerçekten istemem. Lakin sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videoyu çekerken, sen şu attığın videoyu çekerken yeni çocuğu olmuş Tugay.
Adam, adam.
Tamam mı? Yeni bebeği olmuştu. Egoist Pati, evli barklı. Araba alıp arabasını satmak zorunda kalan insanlar. Ev alıp evini satmak zorunda kalan insanlar oldu sen böyle eğlenirken. 10 izlenen, 20 izlenen, 30 izlenen, evine asgari ücreti götürmeye çalışan, saatlerce yayın yapan insanlar vardı o platformda.
Cihan abi platforma söyledi. Bunu niye insanlar üstüne alınıyor? Kardeşim insanlar o Allah Allah.
Sen bu videoyu çekerken. Haberin
Hani insanlar o platformdan ekmek kazanıyor ya dostum. Ekmek tekneleri orası ya. O platforma laf atıldığında platformun içindekilere de laf atılmış olmuyor mu? Mantıken.
Öyle olmuyor mu? Yani sence de öyle olması gerekmiyor mu? Çünkü insanlar oradan ekmek yiyor ya. Yani mesela. Mantıklı değil mi?
Haberin olsun. Seninle münakaşaya girmeyeceğim. Çok iyi drama yaparsın sen. Tamam mı? Çok iyisin bu konuda. Biliyorum senin o yeteneklerini. Çok iyi bir dramacısın sen. Senin drama çıkarmana izin vermeyeceğim. Bir şey söylersen cevap dahi vermeyeceğim. Kendi kendine konuşabilirsin, haberin olsun.
Yani daha demin çok tanımıyorum diyordu. Şimdi dramacı diyor. Yani Ataberk de biraz çelişmiş. Gerçi şu an için sadece video hakkında konuştu ama bilmiyorum.
Bana
Cihan abi sonun story'de üzüldüğünü belli etmiş zaten. O story'yi kimse umursamamıştır kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Yani bir şeyi söyledikten 5 saniye sonra özür dilemek. Ben senin o zaman anana söveyim. Örnek veriyorum. Sonra gelip senden özür dileyeyim. Anana sövmemi unutur musun? Yani bu o durumda insanların annesine küfür etmek gibi bir şeydi. Çünkü insanlar yaralıydı. Yarasına tuz basmak gibi düşün. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlar haberi almış, kahroluyor, milletin borcu var, harcı var, tak diye böyle bir şey geliyor. Yani o yapılanı insanlar unutmaz. Emin ol unutmaz. Unutmadıkları da çok belli. Bak platform kapandığı anda nasıl herkes tak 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 saplıyor. Anlatabiliyor muyum? Demek ki bir şeyler unutulmamış. Sen sana o öyle bir durumda sana yanlış yapan adamı gerçek hayat olarak bahsediyorum. Örnek veriyorum yani şu an. Zor anında sana yanlış yapanı emin ol sen de unutmazsın. İnşallah bir gün başına gelmez ama demek istediğimi anlarsın.
bugün dediler ki lütfen yapma, etme, konuşma bu konu hakkında. Dedim konuşacağım. Konuşacaklarım da bunlardı. Sana
Arkadaşlar Burak Güngör'ü falan izlemeye gerek yok. Bu olayı da yayın başından beri yazıyorsunuz diye açtım. Bununla ilgili bir video daha izlemeye gerek yok. Gereksiz. Devam edelim.
cevap dahi vermeyeceğim. İstediğin kadar sağa sola vur kendini şimdi. Cevap falan vermeyeceğim sana. Çünkü yaptığın çok yanlıştı. Eğer gerçekten sen iyi bir adamsan bu yaptığının zaten yanlış bir hareket olduğunu anlarsın.
Adam, adam.
Bilirsin ben hata yaptım. Şu anda bu insanlar doğru söylüyor dersin. Ben o zaman gelirim, eyvallahımı da çekerim sana. Otururuz. Bu iş bu kadar basit. Bu iş bu kadar basit. Şu videoyu ben seni tek eleştirdiğim nokta şu video. Başka hiçbir konudan seni vurmadım fark ettiysen. Belki çok iyi bir oyuncusun, belki çok iyi bir yayıncısın, belki de çok iyi bir insansın. Hiçbirini bilemem.
Adam,
Aynen.
Şu video dünyanın en yanlış videosu.
adam.
Dünyanın en yanlış videosu şu video.
Sadece video için konuştuğunu söylemiş.